Bir günün sonunda arzu. Ahmet Haşim. Yorgun gözümün halkalarında güller gibi fecr oldu nümayan. Güller gibi, sonsuz, iri güller, güller ki kamıştan daha nalan. Gün doğdu yazık arkalarından. Altın kulelerden yine kuşlar tekrarını ömrün eder ilan. Kuşlar mıdır onlar ki her akşam alemlerimizden sefer eyler. Akşam, yine akşam, yine akşam. Bir sırma kemerdir suya baksam. Üstümde sema kafsı mutalsam. Akşam, yine akşam, yine akşam, göllerde bu dem bir kamış olsam. Akşam, yine akşam, yine akşam, göllerde bu dem kamış olsam.